Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazar kişisel düşüncesini belirtmemiştir? Yani arkadaşlar ne olacak cümlem? Nesnel mi, öznel mi? Güzel. Nesnel olacak. Bakalım. Ben seçenekleri okuyayım. Siz de o ara cevaplayın. A. Türk Edebiyatı'nda öykü türünün akla gelen ilk adı ve başarılı öykücüsü Sait Faik'tir. Öznel. Balıkçılar, yoksulluk, İstanbul'un denizi onun romanlarında rastladığımız konulardandır. Nesnel. Şuraya özneli bir koyduk. Denebilir ki kişiliğini romanlarına her yönüyle yansıtmıştır. Kime göre dedim? Bana göre, sana göresi var. Öznel. Her insan kuşkusuz kendini bulur Memduh Şevket'in öykülerinde. Kime göre? Bana göre. Yine öznel. Ömer Seyfettin çocukluk anılarını çok az yorum katarak. Kime göre çok az? Süper. Öznel. Bize yorumu katmamış dediğine göre ya da düşüncesini belirtmemiş. Cevap B seçeneği.